Sağ arka bacak da sekiyor. Zarife Hanım. Senin ismini unutuyorum, özür dilerim. Sare mi? Sare Hanım. Hemogram dörtlü test standart. Şimdi röntgen de çekilecek. Ben sağ gibi dedim ama hekim sol gibi diyor. Pişt.
Elim var zaten benim.
Saçma mı onlar? Evet, bir sürü saçma dolu.
Bir tane daha çekelim mi? Biraz yamuk olmuş gibi. Tamam.
Saçmalamışlar ne kelime yani, doldurmuşlar. Çok yakından ateş etmişler. Vay anasını be.
Solda.
Tamam tamam kuzu, titreme. Kalp kurdu çıkarsa şaşırmam ki, alıştık artık. Şamaroğlan'ına döndük.
Bence deri yapısı değişmeye de olabilir.